Bugün arkadaşlar. Bugün de The Wolf oynayacağız arkadaşlar. Yanımda Fufu var. Ne yapıyorsun Fufu amca?
İyiyim.
Sesi kapatalım çünkü sesimiz çıkmıyor.
Aynen.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. The Wolf oyun çok güzel.
Şimdi ben
Bayağı da iyi. 7. seviyeyiz. 8. Kanka. Çıkma. Sıra ben giriyorum, bekle.
arkadaşlar biz kuzeniz yani, arkadaş sanmayın.
Ne alakası şimdi o?
Kayra kalp diyenler like atsın.
I love you Kayra. Değil mi? I love you Kayra.
Hı hı. Arda Job oyuna katıldı. O da dolu.
O da dolu. Ben hızlandırıcı var.
Bende de var. İkisi var.
Alfa doğuyor. Bekle. 88 kişi var. Bekle biraz. Şimdi ben oyundan çıkayım. Oyundan nasıl çıkılıyordu? Evet. Elini çek.
Ben geçeyim mi?
Elini çek. Sen gir şimdi, sen gir.
Ama sana bu gelmiş ya.
Arkadaşlar oyun dolu.
Efsane. Biz bunu eskiden oynuyorduk Miraç abim. Bu. Ben.
Miraç abi de 15 seviyede en güçlü oydu. Ama artık en güçlü biziz. Çünkü o artık bu oyunu oynamıyor. Fofo ile biz oynayacağız. Artık sen de bu kanalın sahibi olmak istiyor musun?
Evet.
5 TL ver.
Arda. Ya Arda ya.
Ne Arda'sı? Hadi giriyorum ben. Hayır hayır.
Çıktım.
Çık. Bu da 5 seviye. 7 seviyede kurt alacak.
Ben şu an turuncu kurttayım.
Turuncu kurtun ismi var kanka.
Ne?
Ya.
Ya çık.
Kanka o zaman ben biraz bir oynayayım. Adamlar çıkarsa girersin.
Hı. Girdim. Arda dur dur.
Gel. Arkadaşlar.
Arkadaşlar geldim ben de gireceğim şimdi.
Kanka canın azaldığım bu. Aa.
Ben dedim.
Canın azaldığım buraya gir, canını dolduruyor. Aa, Fufu oyuna katıldı. Gel gel gel.
Dur. Ha, geldim Arda.
Aa, Fufu takip et. Bak bu turuncu kurt, ben de siyah kurtum yani. Binks daha iyi.
Benimki birazcık tilkiye benziyor.
Evet. O kadar. Bakayım benim görevlerim ne kadar var. 7 tilkiyi öldürmem lazım. 3 tane.
Benimki 5 tane tavşan öldüreceğim. 3 tane yaban domuzu, 5 tane de koyun.
Tamam bekle. Bekle. 7 tane tilki öldür. Tamam hemen 7 tane tilki öldürelim.
Beni öldür Arda.
Ben seni nereden öldüreyim?
<laughs> Ben tilkiyim.
Bak bir de benim hızlı koşma efektim var, sen biliyor musun?
Benim de var. Bak.
Abi. Bende de var.
5 tane koyun öldüreceğim ben.
Koyunmuş lan. Arkadaşlar hayvanları sevin, hayvanları öldürmeyin.
Yani gerçekten öldürmeyin.
Sadece
Arda neredesin?
ama kurban bayramı'nsa ne yapayım artık. Kanka kayboldum, bana haber ver. Şurada bir tane daha koyun var. Kanka bütün koyunları bana sal. Ben biraz...
Arda ben de öldürmem lazım koyun.
Tamam bu benim, sen git tavşanları öl. Senin şeyin vardı ya, görevin. Tavşan görevin var senin.
Aa, son bir tane. Tamam. Görev tamamlandı.
Al 100 puan aldın. Gel gidiyoruz.
Arda ben bunları hiç harcamayacağım.
Ben hızlı koşuyorum.
Arda ben bunları hiç harcamayacağım ben.
Tamam ben hızlı koşuyorum, gel.
Ben bunları hiç harcamam.
Ha kanka. Şu şeyi ben öldüreyim de vaşak. İşte bu vaşak değil, bu geyik mi ne?
Ben de tavşan öldüreceğim bir tane daha.
Bu karaca. Öldüreyim.
Arda neredesin? Ha, tamam.
Ben buradayım, ben buradayım, sıkıntı etme. Hatta ben gölün yanındayım. Deniz mi derler, göl mü derler.
Gördüm seni.
Gel. Ağacın oraya gel.
Domuz öldürmemiz lazım.
Ağacın oraya gel. Aa vaşak, vaşağı bana sal. Vaşak değil lan.
Ayı var. Oğlum bak burada ne var? Arda gelmen lazım.
Abi aslan var, aslan, aslana dalsana.
Sen de gelmen lazım.
Aslana dal, aslana. Ben dalıyorum vallahi aslana.
Sen neredesin? Sen şu an şeye bak.
Abi bu aslan da çok acemi ya. Alacağım mı ben mi öleceğim kanka? Aldık aldık aldık, dayan dayan dayan, tamam. Bu aslan şampiyonu değil mi?
Hayır.
Kaplanmış bu. Bence hiç dalma kanka, ölürsün.
Bence de. Oho!
Burada iki tane boğa var. İşte inek.
Şu an Arda dalma.
Aa! Kanka şeye bas, şeye bas.
Sen de gel. Ne?
Oyun dondu. Geldim.
Tamam.
Aa kanka kanka. Sal bana, sal bana. Benim tilki şeyim vardı.
Bakayım.
Görevim. Benim tilki görevim vardı. Ben şu tilkileri harcayayım.
3 tane yaban domuzu öldürmem lazım Arda benim.
Ben köydeyken tilkilere çok gıcık oluyordum. Lan lan vursana. Geber lan.
Dur geliyorum.
Gelme gelme gelme. Görevim var.
Canın az.
Görevim var. Elleme.
Canın az.
Aa, öldüm.
Canın az dedim sana.
Bekle bekle geleceğim tekrardan. Çağırttır Alfa'yı.
Ben çağırmadım ki.
Alfa'yı söyle çağırsın.
Nasıl söyleyeceğim o zaman?
Tamam sıkıntı etme, burada var. Gelsene lan. Tilkiler kaçıyor, çok sinir oluyorum ya. Domuz sen mi bana artistik taslıyorsun? Bak domuzlara çok gıcık oluyor. Bana öyle artistik taslıyorlar ya. Öldüresim geliyor. Benim görevim tamamladı. 3 tane vaşak öldürmem lazım. 2 tane öldüreceğim. Çünkü bir tanesini öldürdüm. Vaşak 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 şurada var.
Yanına geliyorum. Sen de benim yanıma gel. Arda ayı var.
Kanka sesini kıs.
Ayı var.
Tamam burada mus var. Mus'u öldüreceğim ben, mus. Ne derler işte. Aa şampiyonmuş bu. Hiç ellemem. Aa vaşak vaşak vaşak.
Muz şampiyon mu?
Şampiyon tabii oğlum. Öldüm.
Nerede doğacaksın sen şimdi?
Evimde. Şöyle bas eve gel. Ha, doğuyor. Alfa'ya bas. Alfa doğuyor.
Geldin mi?
Geldim.
Ayı. Dolun lan. Ayı var Arda.
Tamam tamam geldim ben, geldim. Siz biraz vurun da ben tek atacağım. Vur vur vur. Tek attım, ben aldım. Kaçıyor lan hayvan oğlum, bu ne? Kanka ben kaç şöyle yapacağım he, tamam.
Ben alamadım.
Kanka benim vaşak öldürmem lazım.
Ben de yaban domuzu.
Git öldür bak, aşağıda yaman domuzu var.
Ama nasıl öldürebilir miyim?
Vaşak lazım bana, vaşak vaşak.
Yardım edin lan. Öleceğim.
Bak tek dalarsan öldürsün, al öldün işte. Tek dalmayacaksın.
Ben aldım. Ben aldım.
Tek dalmayacaksın.
Başka var mı?
Bu oyunu bizimle birlikte oynamak istiyorsanız oyun ismi TH Wolf.
Aynen ismimizi yazabilirsiniz.
Benim ismim Arda. Bunu
Mus var lan mus.
öldür.
Nasıl öldüreyim?
Ben tek başıma öldürürüm lan bir tane musu. Git öldür işte.
Karaca var.
Şuraya bir çıkamadım.
Karaca da kaçıyor ya.
Sen orada mısın?
Karaca. Arda neredesin?
Bunu mobilden oynuyoruz. Ne?
Neredesin?
Bu seni hiç ilgilendirmez kanka, bir şey yapıyorum. Lan benim hızlı koşmam varmış ya. Bas şu hızlı koşmaya gidek biraz.
Bu seni hiç alakadar etmez bile çandan öğrendin değil mi?
He tamam. Koyun lan bu. Koyunu gösteriyor zannettim. Aha Vaşak. Vaşak. Gel buraya gel gel gel. Vaşak. Benim canım daha çok. Ben senden güçlüyüm. Bence hiç uğraşma benimle. Öldü ki. Hiç uğraşma dedim. Yani görev tamamlandı. 150 TL veriyor.
Alfa doğuruyor.
Git Alfa'nın yanına. Oha burada abi Alfa'nın yanına gel. Alfa'nın yanına gel. Burada bir sürü ayı var. Gel lan Alfa'nın yanına. Alfa'nın yanına gelsene.
Geliyorum.
Bitti mi?
Hı. Ne bitti mi?
Kanka bak burada mus var. Musa dal. Musa var. Musa dal. Hem de iki tane. Bir tanesi şampiyondur kesin.
Hayır.
Bu muslar da artık çok yaşlandı kanka ya. Ben aldım. Kaplan var kanka, kaplan var. Buraya gel. Kaplan var, kaplan var, kaplan var. Normal kaplan gelseniz 68 vuruyor. Gel gel. Gelin emmoğullar. Fufu dal, fufu dal, fufu dal.
Arda bana vuruyor.
Ne yapayım sana vuruyorsa? Kaç sen, kaç kaç kaç.
Aa, boğa var.
Olursa olsun.
Bir şampiyon mu?
Oyun gitti kanka.
Şampiyon değil. Normal.
Bu hayvan alırsam var ya.
15 tane hayvan öldür diyor.
Ben o görevi yaptım ki.
Kok harcayamam şimdi.
Domuz mu? Kanka oyundan çık. Oyundan çık.
Niye?
Oyundan çık. Ben şeye gireceğim.
Niye?
Neredesin sen? Çıktın mı? Şeylere gel.
Kadın diyor, erkek mi?
Erkek erkek gel şuraya.
6 levelim.
Ne?
6.
O, bana ne? Ben de kaç level? Katıl de. Dolu mu?
Hı.
Biz burada şimdi seninle ben vs açacağız.
Hadi OSM videosu çekek mi?
Ne?
OSM çekek mi?
OSM lan.
Hı.
Çekeriz.
Gel şimdi çekek.
Şimdi olmaz.
Hadi gel çekek.
Şimdi olmaz. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik arkadaşlar.
Aynen. Hadi görüşürüz. Bir dahaki videoyu unutmayın.
Bay bay. Evet, bay bay.